Yinemi gurbetten kara haber var, kara haber var. Seher vakti bu yerde kimler ağlamış, çimenler üstünde gözyaşlarım var, gözyaşlarım var. Gönlümü gam alır böyle günlerde, böyle günlerde. Önüme çektiler bir siyah perde. Dal senin derdinden düş oldum derde. Yinemi gurbetten kara haber var, kara haber var. Lan senin aşkından tutuldum derde. Yinemi gurbetten kara haber var, kara haber var.